Hı?
20. Ne yapıyor bu?
Buraya gelin, buraya gelin. Aa, öldürdüm ben.
Ben de bunu aldım.
Senna'yı öldürdüm ben.
Neyi öldürdün?
Senna'yı öldürdüm. Hiçbir şeyini atmadım.
Senna'yı mı öldürdün?
Evet. Değil mi ya?
Senna.
Senna.
Tamam. Şeyi... Aa.
Aa, gel gel gel.
Tamam benim yakınımda dur. Bana yakın dur. Bana yakın dur. Bana. Onu da alırsın. Manası yok. Helal. Güzel. Word word. Aha, aha.
Yok. Ah. Bayağı azalmış canım.
Gel. Dur.
Alır ki ama bizden.
Almaz almaz. Tam Li'ye vur. <laughs>
Vurdum ama. Abi bir jungle olduğu nasıl belli ya? Braum'la bile nasıl çalabilir ejderi?
Ejder çalmaktan ciğerim soldu. Yeter. Hayır arkadaşlar, ben şiddete karşıyım. İlayda.
Adam şifa bastı orada.
Gripin öldürme oranı %0.9 mu neymiş? Koronanın %3'lerde. Yani atıyorum 100 kişilik bir hasta grubunda bu kadar ufak oranlar çok fark etmezken milyonlarca insan hasta olduğu zaman, şey olduğu zaman %0.1'ler bile önemli abi. Bir insan bir insandır, hani şey dememek lazım. Çok ölümcül değil, şey değil dememek lazım. Yani can yani onlar. Sayıyla bahsetmek bana şey geliyor.
Sniper.
Ya ben ne anlatıyorum, sen ne anlatıyorsun?
<laughs> W ile kestim.
Ya büyü alaydım, yük vardı. Sol alttaki güzellik çok güzelsin. Ya teşekkür ediyorum. İltifat duymuyorum çok. Yemin ediyorum bak, yemin ediyorum çalmak için çalmadım. İlayda arkama geç.
Güzel değil aga mı?
İlayda vur şuna bir tane.
Ya ama tam okuyordum biliyor musun chat'i?
Niye okuyorsun chat'i?
Ama bayağıdır bakmıyordum.
Aa, aldım lan.
Ne al işte aldın.
<laughs>
Helal ki.
Allah kaçtım.
<laughs> Yoldayım ben de ama siz aldınız zaten orayı. Senna'yla... Ha. Çok iyi.
Çok iyi takım.
Ölme ölme ölme.
Ah! Dualarla yaşıyorum.
<laughs>
<laughs> Dualarla yaşıyorum. Yoksa çoğu hastalıkları okuduğum için okulda biliyorum. Tehlikeleri önemli olan stres yapmasınlar. Tabii abi stres. Aslında stres yapmamak çok kolay bir şey değil günümüz şartlarında, bu ekonomik durumlarda, okul durumları, cartçurt falan. Olabildiğince sakin kalıyoruz. Sinirlenenin gelmişini
Ondan sonra. Nasıl ya? Nasıl ya? Aleykümselam. Biz alıyoruz. Ruhu aç. Aha. Aa, onu kaçırmasaydın keşke.
Tam tutuştur attım buna.
Vuracağım bir tane yeter ya.
Tamam bunu aldım ben. Sakin, buna W atacağım.
Roketliyorum ama hiç hasarım yetmiyor.
Tamam olsun, Draven aldık. Tam tuttum bunu. Arkadaki. Wukong'a vurman lazım. Nice. Can veremiyorum. Bunu da aldın. Oha ulti.
Aa, Soraka'dan can.
Oha. Şeye bak.
Hepsini aldın yine ya.
Gayet iyi.
Yalnız bırakmayalım.
Gayet iyi. Oha. Fight'a bak. Bak reis, bu kutu senin için. Talih kuşu için bu kutu. Sonsuz karanlık trash has. Tamam İlayda, bu kutu senin için.
Ne kadar iğrenç. Gelebilecek en iğrenç şey çıkacak.
Bu kutu da Megabon için gelsin hadi. Bak Thresh burada çok rahatsızlık veriyor. Bunun flash'ı hiçbir şey yok.
Öldürdük onu.
Aldık onu.
Aerie ile öldürdüm.
Tamam sal.
Oy ne?
Ya öyle ama artık.
Ne?
Aa, kafayı yiyeceğim.
Ben bir totem atayım şuraya. Oy sen girdin mi? Ne oldu?
Yaptık bir şeyler.
Oy.
Bir dakika bekle. Şuna vur. Nice.
Öldürdün onu.
Buna da vur.
Tamam. Öldürdün.
Gayet iyi be. En iyi bot premiyiz.
Öyleyiz. Ölümcül doğa. Oy. Oy sen öldün. Ölmedin. Ben sana can vereceğim. O benim ignite'ıma kaldı. Ben bir tanklayayım mı şöyle? Ah. <gasps> Ultim geldi ama. Şu an çok uzak.
Atabilirsen at.
Çok iyi. Uf nasıl oynadık be?
Of. Dikkat et.
Thresh ölmüş neredeyse. Dalar mıyız ona? Attım ben ultiyi. <gasps> Allah Allah Allah. Alıyorum, ölüyorum. Ölüyorum, sal beni. Ay ya Aatrox geldi, öleceksin ama.
Fuck! Aatrox gelmese alırdık Hecarim'i de ya.
Yapacak bir şey yok ya ona.
Senin attığın mesajlar gözükmüyor bize hiç. Bir dakika.
Şöyle.
Çok güzel. Onu da aldım. Aa, bende <laughs> W'dan kaldı.
Tamam, nice. Olsun olsun.
O kadar yakın değilim. Tamam. Seni canladım.
Tamam çıktım ben, çıktım. Eyvallah reis, gerçekten hem bağışın için hem de çekiliş için, evet, çekiliş giveaway'in için, RP'lerin için çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Evet demiştim.
Öldük galiba. Şunu bir yerden çıkartalım.
Çok iyi.
Kayn W at. Kayn W at, hadi W at.
Şu an hiç skillim gelmiyor. Allah öleceğim öleceğim öleceğim. Git başımdan. Sylas tek atıyor. İyi sen aldın onu da.
Çok ulti atasım var. Abone gelmiş, hemen bakacağım. Allah çok kötü tak. Aa! Çe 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 arkadaşlar arkadaşlar vursanız vursanız. Momo vuramadım. Keseriz.
Aa, patlatayım mı bu? Uy. Gel kes. Ay öldün sen.
Abi ama Baron'da yemleyecekler bizi, fight arayacak.
Evet.
Allah belanı. Bak.
Ha, bu arada biz fena okey oynuyoruz ya Muratlarla.
Oğlum niye herkesten tek yiyorum amına? 30 kill alırsam bir 400 RP daha. Tamam, kolay iş.
Oy.
Devam et. Aha çaktım slow'u. Flash var mı?
Benim hiçbir şeyim yok bu arada. Ignite attı. Aa, ölmeyeyim ölmeyeyim.
Tamam, bende kaldı, güzel, sıkıntı yok.
Fuck ya. Flash'ını bana.
Fiddle deneyebiliriz. At öpücüğü.
Tuttum onu. Ay.
Ne yapacağız? Braum'u deneyebiliriz. Ele gelecek.
Şu önüne geçeyim şöyle.
Tamam, eş.
Çok iyi. Öldü eş. Çok güzel.
Aha, ona bir stun bir şey. Vur Fiddle'a. Vur Fiddle'a İlayda.
Vuruyorum vuruyorum ama yok ki skill'im, bir şeyim yok. Fuck this game ya. Bak beni çıldırtmaya başladılar ha. 0-4 gidiyorum bak. 4 kere ölünce 0 kill, 4 kere ölünce bak tilt olma.
<laughs>
Çıldırıyorum şu an.
Ya Taha çık içimden.
Neyse.
İçimden çık. Yasuo burada. Muhammed.
<clears throat> O çok iyi. 4 kill'in oldu. 5 olacak şimdi sanırım. Çok iyi. Aldım.
Sen ne yapıyorsun? Korkuluk bozuntusu.
Bence sayılır 24'da ya. <laughs> Sana kill var.
Attım flash'ı geldi mi? Korkuluk bozuntusu.
Oo. Aldınız mı onu?
Bir dakika.
Hemen dokunmuyorum.
Ama tutuştur niye?
Ay. Al bak sana saldık. Hadi alırsın. Çok kule vurdu bana var ya. Ay. Abla kendini Dia'ya boostlatmak istersen Kerem'le değil benle girmen lazım.
Eş burada bir yerde. Ama kendin
Bir kere Kerem kötü oynamıyor. İkincisi biz Ranked'da duo girmiyoruz. Üçüncüsü ben kimseyi kendime boostlatmıyorum.
Hate be.
Tek şimdi. Tek şimdi falan. <laughs>
Hate be.
Oh, oh çok güzel. Oy oy oy. Aa, no no no.
3, 2, 1 calculated. Bu da bende. Bu da bende. Çok can yeniliyor.
Tamam özür dilerim, niye yükseldi? Şu an. Aa.
Ama tutuştur atma şunlara. Taha'cım tutuştur atma. Can yenilemem lazım. Taha'cım.
Çok iyi. Aa. Ben koşuyorum ama arkadan da geliyorlar sana.
Bir saniye ileride dur.
Bu çok daha iyi oldu. Bu açı çok daha iyi, emin ol. Geliyorum ben de. İyi killer bende kalmaz. Çok iyi. Alırsın onu da. Aa, burada eş de var. Gel. Kaçtım ben. Ah! Tamam. Çok iyi. Aldın o kill'i.
Çarpı harcarsam.
Arkanızdan geliyorlar. Dikkat edin, ben de geliyorum.
Şimdi ultisine de sana da. Bir dakika. 3, 2, 1. Calculated.
Geliyorum. Aldın.
Bunu da aldım.
Alıyorum.
Attım stun'ı. Tamam. Vurmaya bırakın.
O da sende.
Vurmaya bırakın. Tamam, nice. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. İleriye gidiyorum.
İreli orada. Nerede o ya?
Çok iyi.
<gasps> Bak gördün mü?
Aa, survivor'lar.
Bak aldın o. Ben de kaç kilo olmuş?
19 kill.
19. Olurdu var ya, 30'a tamamlanırdı ama.
Abi ben elimden geleni yaptım.
Aga be. Chat için ne kadar çabaladı ya.
Olduğu kadar. Yemin ediyorum bak sizin için uğraştım. Normalde umurumda olmazdı. 15'te FF'lerdim bu maçı ama.